Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Hepinize iyi bayramlar bu arada. Şimdi Diablo dörtte sizlere P V P modunu anlatacağım arkadaşlar. O yüzden böyle bir bilgi videosu çekeyim dedim. Bu arada e, en son Rogue'yi oynuyorduk. Sonra ölüm büyücümüz vardı. Şu an Barbar oynuyoruz ve artık Barbar'da sabitlendik diye düşünüyorum. En azından şimdilik öyle. Şimdi e, Barbar'ın da sizlere build'ini, skill build'ini hepsini göstereceğim arkadaşlar. Onun için ayrı bir video yapacağım. Ve ekstradan şu haritada e, bazı bölgelerde diyeyim, özel bosslar çıkıyor böyle özel itemler düşen bosslar ve ekstra böyle önemli bilgiler, bir önemli bilgilerle alakalı bir videoda çekeceğim sizlere. Haberiniz olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi sizlere şu P V P mantığını anlatayım. Şimdi şöyle bir kırmızı tozumuz var arkadaşlar. Kırmızı tozu şu haritada slot keserek kasabiliyorsunuz. Kastıktan sonra şurada çıkarma sunağında çıkardığınız zaman kırmızı toz buraya geliyor. Bu tozla ne yapıyoruz? Buradan at skinleri alıyoruz. Buradan işte P V P oynamak istiyorsanız bunları alıyorsunuz, güçleniyorsunuz. Şurada işte silah zırhımız satılıyor. Tamam mı? Şimdi e, P V P modunu nasıl açıyoruz? Şu kanlı işaretleme diye bir şey var arkadaşlar. Biriyle V S attığınız zaman kanla işaretlenmiş oluyorsunuz. Onu da arınmak için buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan arınıyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Şimdi buranın en güzel yanını söyleyeyim size. Burada bak şu an sıfır itemim var, tamam mı? Burada hem ağacı kasap, bak şurada biri şey çalıştırmış. Çıkarma sunağı çalıştırmış. Burada hem ağacı kasabiliyorsunuz. Çok slot olduğu için çok rahat bir şekilde X kasabiliyorsunuz ve çok mükemmel şekilde de item düşürebiliyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim ve burada bir de boss'umuz var. Boss şu. Tamam mı? Kanka sen bir bu boss'tan fena item düşüyor. Da biz biraz kesemi keseriz de. Şimdi şunu kestikten sonra size niye bu kadar zorlandığımızı da söyleyeyim arkadaşlar.
Not ready. Not ready.
Kanka ben çıktım be ondan. Ayıp sana.
Unfit.
Şunu keselim. Adam P V P'si açık. Bir dakika çıkalım kanka, biz gidelim. Boss'u bıraktım. Çünkü şurada adam bak bak geliyor, görüyor musunuz mu? Kaçtım kaçtım. Adam beni kovalıyor. <laughs> Ay itemlere bak.
I need more time.
Kanka ben bir tık içeri gireyim. Orada şeyleri bıraktım. Niye? Çünkü adam seksen dokuz level. Biz daha altmış yedi leveliz. Yani bunu sizlere söyleyecektim. Şimdi benim dördüncü dünyam açık. Dördüncü dünyayı bizim İbo sayesinde gittik. Dördüncü dünya zindanını yaptık. Ben kaç leveldim? dört, elli üç leveldim dördüncü dünya zindanını yaptığımızda. O şekilde hızlı şekilde kastık zaten. Bunun videosu var YouTube'da. Şimdi dördüncü dünya kademesinde altmış yedi levelim. Önümdeki slotlar yetmiş üç level, yetmiş dört level neyse. Şimdi bu durumdayken size, e, barbarın hasarını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bak vurmuyorum. Vur vurma kanka bak kendi kendine şey yiyor diken yüzünden. Kanka dur gelme.
I'm not ready yet.
Anam. seksen yedi K bak temiz. Tamam. Oğlum o boss size iyi bir gösterseydim iyiydi. Gördüğünüz gibi düştüğü, düşen itemleri gördünüz boss'tan sadece. Şunu aldık geçtik. Ve ekstradan dediğim gibi etkinlikler oluyor. O etkinliklere katılıp ağacı yapabilirsiniz ve slotlar... Hayır! Şaka mı bu? Ölürseniz de nefret tohumları düşüyor arkadaşlar. Onu da size göstermiş oldum. Oğlum çok fena yakalandık ya. Ama normal yani. altmış yedi leveliz. Gidip şey yapıyoruz. Sen söyle. yetmiş dört levellik adamlara. Şurada dur. Dur. sekiz saniye sonra o bir topluluk var ya, onu yok edeceğim. sekiz saniye fazla değil. Gidiyorum şu anda. Ya öleceğiz ya ölmeyeceğiz. Adam bak şey modunu açmamış. Aa bak demiş. Adam kesmiş oğlum la. Neyse biz kesecektik. O kesmiş de biz niye bu taraflara geldik ki? Şöyle yukarıdan gidelim. Şöyle sağ tarafa gidelim.
I need time to do that.
Burada neler var? Bak burada da bir etkinlik var. Bu etkinliği yapalım sizlerle beraber. Ne kadar item düştüğüne bakalım. Tohumu bu şekilde yerle düşürüyorsunuz.
Not enough time.
Size şimdi sunağda göstereyim, beraber verelim. Bunlar bana vursa ölür bu arada bak. Kan bana vursa ölürsünüz. Size barbarın build'ini göstereceğim arkadaşlar.
I'm not ready yet.
Kanka birazcık hızlansam.
Fena değil miyiz? Bak fena değil miyiz? Bence mükemmeliz. Hey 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 hey. Dodge mekanik. Kanka ee, bir dakika. Şunu bir yok edelim. Yeter artık, yeter. Yeter. Ne yavaşladım ya. Hep kaçtığım için oldu bunlar. Hep. Dur oraya gideriz şimdi.
I can't do that here.
Yani hasarı gördünüz. Mük hasarım var. Ama işte orada bir tık kaçtığım için o yüzden olmadı arkadaşlar. Kaçmayın.
I'm afraid.
Şuna şöyle gireceksiniz. Tamam mı? Şuna şöyle açacaksınız. Yok edeceksiniz burayı. Tamam mı? Böyle. Şöyle yok edeceksiniz. Bu kadar. Orada kaçmasaydım, bunu yapsaydım yok ettiydim bak. Bu arada iksir de düşüyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Temler de mük. Alan. Bir deneyeyim mi lan? Bir deniyorum lan. Gel hadi. Nerede o? Bir dakika. Öleceğiz muhtemelen ama haberi öldük bu arada. Tabi soğut kesemiyoruz.
I'm not ready.
seksen dokuz level adama kafa tutmaya çalışıyoruz. Neyse. Şimdi bu şekilde bak hiç item yoktu. Bak bir ton item düştü. Ağacın etkinliği de geliyor buralara. Onu da yapabilirsiniz. Hayvan gibi slot var. Onu da kasabilirsiniz. Şimdi gidip sizlerle sunak verelim. Eğer biri gel... Abi şuraya girerim bu arada ben.
Not ready.
Bak. Şuna bak. Görüyor musun bak itemlere. Bu arada barbar yok ediyor arkadaşlar. Net diyorum, yok ediyor. Şimdi buradan sunağı başlatıyorsunuz. Tamam mı? Kaç kasmışız onu görmedik ama şu an on üç bin yirmi dört üstümüzdeki. Şur biri gelip bizi kesmese. Çünkü başlattığınız zaman haritada gözüküyor arkadaşlar. O yüzden gelip sizi kesebilirler. Şunlara vurmayacağım bile. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Daha fazla böyle bilgi videolar için takip edin arkadaşlar. Gelecek hepsi inşallah. Daha çok şeyler var Diablo'da. Hepsini sizlerle beraber bilgisini yapacağız. Hadi be kanka, kaç on saniye kaldı. Boss attı yine. Boss kestiler lan. Ne ara kestiler. Haritada boss gözüküyor bu arada. Daha demin şurada bir yerdeydi.
Tamam. Kaçtı? on üç bin yirmi dörttü. on dört bin yedi yüz elli dokuz olmuş. Bu şekilde veriyorsunuz. Sonra şu köyde dediğim yerlerde bak yaprak işareti var. Oradan şey yapabiliyorsunuz. Bak şu slotun bolluğuna bir bak, maşallah maşallah.
I'm not ready.
Ya P V P'ci gelme. P V P'ci adam seksen dokuz level. Buranın tek kötü yanı bu. En azından siz de görmüş oldunuz. Bak bir grup slottan ne kadar item, ne kadar para düştüğünü görüyorsunuz arkadaşlar. Alacak biraz level kasım. altmış yedi level, seksen dokuz level adam. Enti. Arkadaşlar P V P bu şekilde bak, e, ağacımız da olmuş bu arada, gördüğünüz gibi dolmuş. Bu boss falan kestiğinizde burada. Ondan sonra etkinlik yaptığınızda ağaçta geliyor. Şuradan ağaca gidelim. Ağacı da sizlerle beraber verelim. Ağaç videosunda şey yapalım. Neler attığını, ne attığını görelim sizlerle beraber. Bu arada barbar cidden güçlü. Hani şu itemlerimle, şu halimle yetmiş dört yetmiş beş level slotlara yüz elli iki yüz K vuruyorum. Bir yetmiş level falan olayım veya yetmiş beş
It is done.
şeyimiz var yani. Şimdi burada, e, seçerken böyle k-, kabus kırmızı şeklinde gelenler var. Onu seçin arkadaşlar. Bir de burada karışık geliyor böyle. Ne zulasıydı? Kaos, aynen kaos koleksiyonu geliyor. Onu almayın. Tavsiye etmiyorum. İyi şey atmıyor. Size ne lazımsa onu alın. Şansınız artık. Bana muska lazım açıkçası. Mükemmelliyet geldi. Hemen şunu da açalım. Level de kasıyorsunuz. Hem ağaçtan X P geliyor hem oradaki slotlardan X P geliyor. Her türlü P V P modu güzel arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Şunu açalım bakalım. Güzel bir muska aldık. Bakalım şöyle sizlerle etkin bariyerle uzak düşmanlardan yüzde doğrudan yüzde yirmi. Bu arada yüzde yirmi biz de bariyer, şununla bariyer basıyoruz. Bu olabilir. Güzel. Şey güzelmiş yani, aspekti güzelmiş de bakarız ona şimdi. Tamam. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Daha fazla bilgi videoları için takip edin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.